Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, biz hepimiz dışarı çıktık, hazırlandık. Senenin son gününe son bir kala. <laughs> Eee, şimdi benim çok acil alışverişe gitmem lazım. Çünkü hala Ömer Halis'e bir yılbaşı hediyesi almadım. Diğerlerini aldık, hazırladık. Ama şimdi çocukları da götürmemem lazım. Görmemeleri lazım. Evde de bırakamam. E, alışverişe de gideceğim. Bugün dedemler gelecek misafirliğe. Mecbur dışarı da çıkmam lazım. Hediyeyi de halletmem lazım. Çünkü yarın artık senenin son günü ve, e, öğlen saat on ikiye kadar açık her yer. Şimdi ne yapacağız? Turgut'la konuşuyordum. Dedim böyle böyle Ömer Halis'in hediyesi eksik kaldı. Alamadık bir şey.
Oha!
Ne yapacağız, ne edeceğiz derken istersen dedi.
Terbiyesiz seni.
Ne oldu, ne dedi?
Bana salak mısın nesin demiş Ömer Borna'ya.
<laughs> Neyse bağlanın hemen.
<laughs> Terbiyesiz.
E, konuşuyorduk. Neyse bakalım çocuklar ister buraya getir dedi. E, orada sen dedi bir Palace'e git, gelmem Palace'e gidelim diye şey yapmıştım. Orada dedi istersen dedi Özge'yle bir Palace'e giden gelirsin. Şunu alsana Ömer yesin, hemen bağlanın.
Bağlanın hemen.
Bakalım şimdi çocukları bırakacağız. Oradan Özge'yle alışverişe gideceğiz. Alacaklarımızı alacağız, halledeceğiz. Ondan sonra benim hemen eve gelip evleri süpürmem lazım.
Onu oraya koyma, sonra ayağıma düşüyor.
Alacağım şimdi, dur.
Ha.
Bir dakika, şu an koyacak yerim yok. Sonra eve gelip hemen evdeki işlerimi halletmem lazım. Gerçi çoğunu hallettim de bir süpürme silme işim kaldı. Bir süpürme silme işim kaldı. Ee, ondan sonra dediğim gibi saat dörtten sonra dedemleri davet ettim. Dedem e, bayağıdır balık yemek istiyor. Onda dedik, ben dedim size dedim balık ziyafetini ben yapacağım. Böyle bakalım. <laughs> Anam kayıyorsun. Evet, biz Özge ile şimdi Palace West'e geldik.
Evet.
Buradan hediyelerimizi son artık kalan. Aslında Nano'larda da güzel şeyler oluyordu sanki ama bugün öyle vaktimiz yok.
Evet var. Evet oluyordu.
Ee,
Ay burada da güzel şeyler var. Aslında bir ara gelmeliyiz ya buraya.
evet bak gömlekler. Aynen. Ömer Kindergarten'a başlıyor ya.
Dolaşmaya. Evet o zaman gelelim.
Hı hı. Şimdi buradan son kalan hediyelerimizi alalım. Ondan sonra hemen bir hı hı aynen şurada bir yerde.
Evet ikinci kattaydı. Ben de hatırlıyorum. Şey.
Olsun, şuradan çıkalım. Auf jeden Fall üçten çıkacağız yani.
Aynen Kaufland'ın karşısından çıkacağız.
Hı hı. Ee, böyle bakalım. Ondan sonra bir Türk marketine gideceğiz. Yarın için alışveriş yapacağız. Öyle. <laughs> Bugünümüz böyle hep alışverişlerle ve para harcamakla gidiyor. Verdi. Çünkü o vakit bulup gidememiş. Onun yerine de hemen çocuklar için bir şeye bakacağım. Direkt böyle Smiles Toys mıdır artık ne, ne söyleniyorsa. Oraya geldik hızlıca hemen bakayım alayım. Ne aldıklarımızı şimdi göstermeyeceğim. Çünkü bunun için ayrı bir video haline getireceğim bunları.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.
But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Evet, güzel para harcadım. Güzel harcadım. <laughs> E, neyse ki bir takım hediyeleri e, Turgut'la ortak almış olduk. E, birka-, şimdi neler aldığımı göstermeyeceğim. Çünkü paketlediğim zaman bu videonun e, sonunda veya yok bilmiyorum. Onu ayrı yok o ayrı bir video olarak sonraki günde gelecek sizlere.
Ne bileyim ben.
Oradan ben şu an video çekerken anlayamadım. Her neyse bakalım. Şimdi bir Lidl'e gidelim. Lidl'den alacaklarımızı alalım. Sonra çocukları babalarından alacağım. İş yerindeler çünkü babaların iş yerindeler. Buraya yakındı çünkü. E, buraya çocuklarla gelemezdim. Çünkü sürpriz olacak aldıklarım size diye. Daha sonra bir Türk marketine gideceğiz. Hem yılbaşı için.
Çıkamazdık da herhalde.
Aynen çıkamazdık. Ee, ya bir de hani şeysi kalmayacak yani gördükten sonra bir sürprizi kalmayacak.
Şimdi görmüş olacaklar. Aynen öyle. Evet. Nerede ödüyoruz?
Ee, en aşağıda en son girdi kartı çektiğin yerden.
Kağıt veriyorduk da en aşağıda. Hmm, tamam. Ha tamam doğru.
Neyse ondan sonra Türk marketine gideceğiz. Ee, oradan da alışverişlerimi yaparım. Sonra hemen eve wing, hemen evi süpürüp silip ondan sonra mutfağa gireceğim. Hazırlıkları yapacağım.
Benim de burada işim.
Ee, amcam balıkları getirecekti dedim ona, sen dedim al benim bahçeye koy, ben evde değilim.
Ne?
Buradan işte.
Ha düz sandım kapalı diyecektim.
Hı hı. Yok yok. Böyle bakalım. Arkadaşlar valla o kadar yorucu, yo, yorucu, <laughs> yorucu bir gün geçiyor ki anlatamam size. Eve geldim, aldıklarımı hemen şöyle tezgaha koydum. Öncesinden komple evi full bir süpürdüm, sildim. Şuraya bir halı takviyesi yaptım. Buraya küçük olanı koydum. Ee, bu böyle yeni yık-, yıkamadan geldikten sonra kullanmadıydım ben bunu. Bu buraya bayağı <laughs> küçük oldu ama yapacak bir şey yok. Niyeyse aklımda bundan daha bir büyüğü var diye kalmış aklımda ama tam tersiymiş. Şimdi dedemle babaannem geleceği için ayakları şimdi sofrada da bayağı uzun oturup yemek yiyeceğimiz için dedim ayakları üşümesin, ee, bunu oraya alayım dedim. Buraya da küçük olanı aldım ama niyeyse o küçük olanın bundan bir tık daha büyük diye aklımdaymış ama değilmiş. Buraya şimdi her bir şeyimi hazırladım. İşte yemek servislikleri. Geliyorum. Ortaya balıklar gelecek, salata vesaire falan derken <sighs> Yani burası böyle. Çocuk odası zaten hiç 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 böyle derli toplu kalmıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Bir de tuvalette beni çağırıyor. Buraya da böyle alışverişleri koydum. Şimdi hemen sizlerle bir bakalım ne almışız. Ondan sonra bunları hemen kaldırıp ocağa çorba atacağım. Salatamı, malzemelerini hemen şöyle bir e, suya koyayım edeyim. Bunları da kaldıralım. Ondan sonra amcamdan hala balık bekliyorum. Balıkları getirsin. Sonra balıkları temizleyip hemen yemeklerimize de girişelim inşallah. Evet, şuradan başlayalım. Burada tavuk pirzola var. Ee, valla kilosu milosunu boş verin artık, kilosunu bilmiyorum. Şimdi tek tek öyle ayrıntılara giremeyeceğim. Tavuk pirzola var ama kilosuna bakılırsa iki kilo. Yani fiyatına bakılırsa. Ee, iki kilo kanat aldım. Ee, on euroluk pastırma kestirdim. Daha sonra şuraya taşlık var. iki kilo taşlık aldım. Eee... Taşlı iki kilo mu almışım? Aslında bak benim bir kilo dediydim, iki anlamış. Neyse iki kilo olduğunu gördüm ama. Patates, soğan, marul. Marul, bolcana marul aldım. <laughs> Çünkü hafta sonu da her yer kapalı olduğu için. Bu yarın için lazım bize. Ee, yarın şey için e, çiğ köfte siparişi verdik. Ama çiğ köftemden almayacağız. Çünkü evet, çiğ köftemin çiğ köfteleri de güzel ama bizim burada bir Metin abi var. Onun yaptıklarını asla yani es geçerim. O kadar güzel, o kadar lezzetli yapıyor ki biz onun yaptığı e, çiğ köftelere doyamıyoruz. Ondan bugün iki kilo çiğ köfte sipariş ettik. Yarın için. Şöyle domatesi çok az az aldım. Her şeyi az az aldım. Çünkü e, pazartesi günü zaten gidip e, böyle geniş bir <laughs> alışveriş yapacağım. Şöyle soğan aldım. Yine hem yarın için hem bugün için salatalara. Şöyle kocaman bir salatalık. Bunu salataya koymayacağım ama sulandırmasın. Biber aldım. Yine şöyle kahvaltılık için ceri domateslerden aldım. Ceri, çeri. Tuz. Bunlar bir on bir dili dilde. Bunlardan aldım. Bir tanesini Ömer Halis hemen açtı. Hafta sonu kahvaltı için şöyle iki ayrı çeşit sosis. Bir de şu Ömer Halis'in sevdiği minilerden. Limonum var. Ispanak var. Tuz, aşı pardon şeker. Şöyle üç tane süt. Bunlar da yine Nurfer'e yarın yapacağımız e, tavuklu menüden. Yarın bu arada size çok güzel bir tarifim olacak. Değişik bir tavuk pirzoladan. Ee, özellikle etten yapmıyorum. Tavuk pirzoladan yapacağım ki herkes böyle e, hani al, alım gücü de kolay olsun. E, Nurfer tabi o tavuktan yiyemeyeceği için ona böyle e, Gemüse, böyle sebze içinde patatesi, şöyle bir lahanası var, brokolisi, havucu, paprikası falan derken bunlar iki tane aldık. Sadece onu böyle kremasız bir şekilde, baharatlı, bol acılı bir şekilde yapacağız Nurfer'e. Şöyle zeytinim bitmişti. Zeytin, havuç, şöyle bir beyaz, bir de çeşnili e, labne. Yine birazdan e, balığın yanında inanılmaz güzel olan şöyle bol yeşillikli rokalı bir salata olacak. Roka da aldık.
Makarna şöyle. E, markette, Türk marketinde Nescafe Gold'ler altı kırk dokuzdu. Hemen bir Nescafe aldım çünkü Nescafe'm kalmamıştı. Yani bunu çok seviyorum. Okey, eyvallah ama bazen insan bunu da arıyor. Çocuklara yarın o tavuklu belki iç, yani yapacağımız tavuktan belki sevmeyebilirler diye. Onları da bayağı uzun zamandır böyle çıtır, em, chicken wings mi deniyor, ne deniyor? Popeyes'lardan yapmamıştık. Onlardan yaparız dedik. Yine, e, önümüzdeki günlerde misafirler davet edeceğim. Onlara böyle koyarım diye çeşitli şöyle, e, Derman markasının çerezlerinden aldım. Bak gene bana gene dondurma kaçırdı. Kaçak var. Kaçak. <laughs> Bizim evde bir kaçak yaşıyor. Şöyle sularıma koymak için tarçın, çubuk tarçın. Yine yarın için şöyle ketçaplı cips aldım. Çekirdek ve bir de şu helal, e, neydi bunların ismi ya? Marshmallowlardan aldık. Böyle bakalım şimdi vallahi çok hızlı bir şekilde bunları hemen yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra ocağa hemen bir mercimek çorbası atalım. Bir de hemen şöyle salatamızı hazırlayalım. Salata vesaire hazır olsun. Balık geldiğinde çünkü balık ayıklayacağız. <laughs> Balık yani iki kilo hamsi, iki kilo mezgit. Bir saatim alacak büyük ihtimalle. Şimdi balıkları e, yapmak büyük ihtimalle bir, bir saatimi alacak. O yüzden e, hemen şöyle buzdolabını açayım. Bak yine bunu getirmiş buraya. Burada da marulumuz var bu arada. Aa, bunları o zaman buraya yapalım şimdi. Öyle bakalım. Hemen şöyle sebzelerimizi yerleştirelim. Buzdolabım da tam tıkır kuru bakır olmuş. Şunun tekini şuraya çıkartayım. Bunu da koyalım. Domatesleri koyalım. Limonu da buraya koyalım. Bu arada bunu da hala daha yapmadım. Bunu da yapacağım bu hafta. Evet. Buraya girecek başka bir şey var mı? Yok. Ne olacak? Marulları kaldıralım. Evet. Böyle bu şekilde. Valla iyice bunlar böyle yıkandı, kurulandı. Bunları yaptım. Soğan da attım. Taze soğan da attım. Şimdi bir havuç rendelenecek içine. Onu artık Özge'ye gelince Özge'ye bırakıyorum. Şöyle çok güzel enfes bir lokanta usulü mercimek çorbası yaptım. Amcam balıkları getirdi. Şimdi en acilinden hızlı bir şekilde. Ay bu arada şöyle bir çay tepsisi aldım. Nasıl? <laughs> Çok güzel değil mi? Çok beğenerek aldım. Çok da ucuzdu. bir doksandı galiba.
Anne.
Yani iki euroydu. Efendim?
Böyle buldum.
Ha, tamam, dolabına koy.
Neyse bakalım. Ee, iki kilo hamsi var. iki kilo da mezgit var. Oha! Mezgitler bayağı büyükmüş. Oha! Bundan bir kilo olaydı da yetermişmiş. Neyse önce mezgitlerden başlayalım. Hemen mezgitleri şöyle bir temizleyeyim ben. Ondan sonra hamsileri atarım. E, mezgitlerle hamsileri ayrı ayrı tavalarda pişireceğim zaten. Hadi bana kolay gelsin. Biz şimdi e, <laughs> balıkları güzel ayıkladık.
Bir şey de değil.
Hızlı bir şekilde ben ayıkladım. Özge'ye yıkattırdım. Güzel güzel yıkadık. Şöyle iki kilo mezgitimiz var. Burada mezgit. iki kilo hamsimiz var. Mezgit böyle bol yağda kızaracağı için bunu ayrı bir tavada bir yandan pişiriyoruz. Bir yandan hamsiyi pişiriyoruz. <laughs> Salataya gülme krizlerine girdiler. Salataya bir tek e, mor lahanaya yetiştirememiştim. Onu şimdi Özge yapıyor. Ondan sonra böyle bakalım. Şimdi bir posta bir kızartalım. Böyle güzel bir lezzet versin diye şuraya bir tane sarımsak attık içine. Böyle güzel oluyormuş aldığımız duyumlara göre. Böyle bakalım bir yandan ondan bir yandan buradan böyle hızlı bir şekilde pişiriyoruz.
Ayakları da oldu.
Oo, çok güzel. Bu şeylikte devam edelim.
Are you kidding me?
Yağ koy yine.
Of, sarımsak güzel koktu yalnız. Severim kızarmış sarımsak. Hariç her şeye koyarım sarımsağı. Severim. Ay benim. Of, bugün hiç oturamadım.
Aynı, aynı. Hepimiz aynı.
Ay mesajlar dolmuş. İki dakika mesajlara bakayım. Bu kimmiş? Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar misafirim geldi.
O ne kızım?
Dede hemen bunu senin tabağına koyalım mı?
Gözüne yiyoruz ama kat kat var sana.
Şöyle sıcak sıcak.
Oh, balıklara bakın.
Vallahi masamız hazır. Dedemle babaannem açlıktan <laughs> ölmüşler. Tabiri caizse çok acıkmışlar. Çünkü amcam bugün balıkları bize çok geç getirdi. <laughs> Sus. <laughs> Tamam, misafir gelmiş. O yüzden e, birazcık böyle geciktik. Ama benlik bir sorun değildi dedi. Ben ta saat on birde dedim. Saat dedim erkenden getir ki dedim. Saat dörtte dedim hazır olsun. Dedem dedim üç buçuk dörtte yemek yiyoruz dedi dedim. Ama balıklar dört buçukta geldi dede. Tam bir buçuk saat ayıkladım bunları.
Zaten sıra, sırada bekledi amca ne kadar orada saatler.
Evet aynen, düşün bir de sırada beklediniz. Neyse arkadaşlar, amcam çorbama bayıldı.
Ay.
Hemen ikinci bir e, lokanta usulü yapmıştım mercimek çorbasını. Balıklarımız çok güzel kızardılar.
Bay, bayılmadı kızım daha iyi.
Daha yiyor diyor.
Daha iyi. <laughs> Aynen.
Daha bayılmadı.
<laughs> Aa, yo bayıldı bayıldı. <laughs> Ay dede ya.
Daha
Vallahi salatamız da çok şahane görüyor. Balıklarımız da güzel. Amcam ikinci tabağı süpürdü. Amca geri kalanı ben koyuverem size de.
Gerekmez ben şimdi gelirim.
<laughs> Tamam. Böyle bakalım. Dedennem babaannem de şu an zaten çok acıktıkları için.
Kolçuna molçuna yiyoruz.
Ye ye aynen öyle. Çocuklara da yaptım. Şey e, kola da getireyim dur.
Kola da.
Ay dede.
Çocukları da böyle buraya koyduk. <laughs> Onlarınkilerini fritözde kızarttık. Çok güzel oldu. Zaten var ya çocuklar çorba.
Evet.
Evet. <laughs> Afiyet olsun aşkım. Hadi bakalım.
Afiyet.
Yazişa, Mikail yiyebilirsiniz. Böyle bakalım, bir yandan da Özge ile hemen e, bulaşıkları da şey yapmıştık. Çok fazla böyle e, mutfakta karışıklık olmasın diye bir bulaşıklar var. Ömer Halis tabii ki balık yemişti demin. O yüzden şimdi balık yemek istemiyor. Sosis istiyor. Böyle bakalım.
<laughs>
Bize bu çok, çok ekmeğini yedik.
Çok ekmeğini.
Tamam.
Çok ekmeği yedim de al.
Ben de kızım çekme diyeceksin.
Kızım arıyorum, ne yapıyorsunuz? Hiç abi vallahi. <laughs> Özlem.
Tamam gülmeyin, kızıyor.
He?
Bize de çok kızdıydı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir keresinde hiç unutmuyorum.
Vallahi Özge mutfakları halletti. Ben buraları hallettim beraber. Yaptık, aldım babaanne. Dedeme dedim ki uzat dede dedim ya. Hakkı Hoca dedim uzan.
Oh dede.
Şöyle çay çekelim.
Vallahi keyfin keyif hakkı hocam.
Yalnız dedem hamsiyi sevmiyormuş. Bugün onu öğrenmiş olduk. Dedem palamut seviyormuş.
Evet.
Sevgi ablan arıyor.
Ha tamam, az kapat bakayım.
Neyse tamam az sonra. Babaannemi çekemiyorum. Babaannem başını açtı. Dedem de diyor ki babaanneniz diyor anarşist diyor.
Şöyle başıma alayım.
<laughs> Anarşist diyor.
Başıma alayım öyle benim çekin.
Bence de bu başını bağlayıp çekeriz.
Tamam tamam, az sonra bağlayacağız.
Böyle bakalım çaylarımızı doldurduk. Babaannemin başını kapatalım ondan sonra zamani yaşlılıkları ellerinde <laughs> telefon.
Arkadaşlar zamani.
Ben bana
Dede sana Facebook açalım mı?
dur kızım ya ben de.
Şey düzelt bakayım.
Ha şöyle.
Darak var bak.
Ne verelim?
Darak.
He, daran yok mu?
O zaman hiç.
Var da tel darak var saplı.
He tamam, tarak var ya.
İki tane koyduk da silik.
Tarak var. Başını kapat bakayım açık.
Neyse ben
Güzel kapat başını.
ben telefonu aşağı koymuştum bu kız. Bu kızların yanında.
Kapat da çekeyim seni.
Bu kızı
Ha?
Bu kızların yanında ben telefonu aşağı telefonu.
<laughs> Dedem diyor ki bizi diyor maskara ettiniz halde dalga geçiyorsunuz bize diyor.
Beni maskara ettiniz beni.
<laughs>
Ben telefonu koydum yerine.
Ha?
Beni rezil ettiniz ya.
beni rezil etti.
Ha, kapat bakayım açık güzel kapat bakayım ha.
Baba neyse.
Tamam.
Allah Allah şimdi.
Oh be, kapandı şimdi çok şükür.
He.
Ya Müslüman mı? Müslüman kadın ol ya.
<laughs> Müsa- <laughs> Dedem çok kızıyor babaannem alerjisi doldu diye.
Ya Müslüman kadın ol ya.
Tövbe yarabbim, nasılsın baba?
Ne?
Oo!
<laughs> Öpücükleri de aldık.
Az değilsin
Buna ne
<laughs>
sana.
gülüyor? Buna ne gülüyorlar ya?
Ondan görmelek beni.
Kim
Kim görmedi?
Görüyoruz tabii.
görmüyor?
Biz seni
Emin
Kim yok
buradan
misin?
görmedi?
görüyoruz.
Kim yok görmedi seni?
Biz
Onları telefonları arkasına.
biz seni
Ah
Ha.
görüyoruz buradan.
babaanne.
Sen de görüyorsun, sen de herkesi görüyor.
Telefonu, telefon nerede? Benim gözüm nerede? Görüyorum ben seni.
Baba sen de herkesi görüyorsun.
Evet.
Adamlar değil.
<laughs> Ah saniye, ah saniye.
Hoşuna gitti. Babaanne sen bayağı kilo almışsın kız.
Evet, yanakların ben de demin onu fark
Maşallah.
Kilo aldı.
ettim. Kilo almışsın gelince.
Vallahi almışım.
Amcam, amcam iyi bakmış.
Am amca bakıyor kızım buna.
Maşallah iyi bak.
Amca bu kadar da çok yedirme lan.
Şimdi şey.
Çok da yedirme, şekeri çıkmasın kadının.
Şimdi neden korkuyor biliyor musun? Onu
Dedemin şekeri çıkmış arkadaşlar. Keşke diyor beni diyor doktora götürmeseydiniz.
Keşke sen beni o doktora götürmeyecektin diye.
Götürmeyeceğim tabii ya.
Dede.
Ömer de ne yapıyor?
Ya.
Ne, ne yapıyordu babaanne?
Ne yapıyor bu?
Kavga diyor.
Kim, dedem mi?
Hadi şeker çıktı mı?
Evet tabii ki de öyle olur.
Ama senin şekerin normal şeker değil.
Babam nasıl mesela şekeri çıkınca çok sinirli oluyor? Oluyor yani.
Babaannem sinir olmuyor ama babaannemi titreme basıyor.
Onda da öyle.
Ama ben de
Ben babamdan diyorum.
Dedem, dedem doktora şey diyormuş, eyvah gitti bizim balık diyormuş.
Babam da sinir oluyor ya.
Balık. <laughs> Doktor da demiş.
Şimdi götürdüğüm gün e, adam dedi ki, doktor dedi ki yani hiçbir şekilde dur ben de çekeyim. Geçen dedemi doktora götürdüydüm ve doktor dedi ki e, şekeri çok çok yüksek çıktı.
on iki buçuk üzerinde çok çok.
Çok değil bu on.
Hayır, onun üzerinde çıkmış.
Ama tamam, normali zaten on.
Haptının
Nine, beşin altında olması
Ha sen yapma, sen yapma.
şekerin normalinden
lazımmış şeyi. Eksi onların şeyleri var,
O nasıl bir ölçümmüş be?
şekerin normalinden on iki fazla dedi.
ölçümleri. O ölçümleri var.
Ha.
Ondan sonra <laughs> dedem de diyor ki şey, doktor dedi ki kesinlikle şimdi bir ay diyete giriyor. Hiçbir şekilde şeker yemeyecek diyor.
Tevekkeli şeker koymadı çayına demin.
Dedem diyor ki eyvah kızım sorsana diyor, pilav yiyebiliyor musun? <laughs> Dede dedim pilav yiyebiliyor.
Tencereyle orta yere koy var tencereyle.
Hayır sen karar verme, doktora sor diyor bir de.
Ama
Ondan sonra diyor ki eyvah biz hafta sonu balık yiyecektik diyor. Onu da sorsana kızım yiyebiliyor.
ama doktor iyi dedi ya.
Doktor diyor ki ne diyor Hakan dedi. Dedim ki dedem bir şey soruyor hani balık yiyebilir mi, pilav yiyebilir mi, en sevdiği şey dedi.
İyi, iyi dedi ya.
Onları yiyebilirsin dedi.
İyi dedi. <laughs>
Ama şekerine işte çayına şeker koymayacaksın, sabah bal yemeyeceksin, reçel yemeyeceksin.
Dedemin şeker olarak şekeri yüksekmiş. Tatlı
Diyor
Koy koyma artık.
yemiyor.
ki öleyim ben o zaman, öleyim.
Öyle. <laughs> Ya dede.
Koy artık koymayın artık.
Doktorun yanında kahkaha atacağım atamıyorum.
Evet, ben normalde helva falan yapacaktım böyle balın arkasına. Artık dedim şimdi adamın dedim şekerini dedim çıkartmayayım dedemin dedim ya Allah korusun
Şeker yasak. Evet.
Çok sesiniz çıkıyor vallahi
dedim akşam akşam.
Sana
ya.
Ben yedim kızım yapsaydım.
Bir de çekelim.
Çekeyim mi seni?
Seni çekelim mi?
Lan istemiyorum lan.
O zaman şş, o
Çekeyim mi?
Lan lan.
Yere yere yatmış uzanmış belimi düzeltiyorum diyor.
zaman şş.
Ömer'le oturmuşlar televizyona.
Yok yok.
Ayaklara bak ya.
<laughs> Ayaklara bak. Onu normal bize çek.
böyle aşağı
Bize.
Lan sizi çekme. Bir dakika bir dakika.
namaz kılıyor.
Bize çek. Ayaklara.
İkindi namazında
Kalksın.
Şş, ayağım.
<laughs>
Salih geldi böyle ardında şap da öptü.
Yavrum benim, beni de çok seviyor ya.
Benim için bir şey diyemeyeceğim.
Özge.
Seni sevmiyor, sen çok bağırıyorsun.
Özge vallahi seni. Pardon Özge. Seni vallahi sevdi.
<laughs>
Karşılıklı sevgimiz. Ben de sevmiyorum diyormuşum.
Öyle, öyle.
Aa, tövbe tövbe.
Şaka yaptım.
Sen niye sevmiyorsun çocuk o?
Saçmalama. <laughs>
Sen çok bağırıyorsun.
La şaka yaptım diyorum.
Sen bağır.
Özge sen çok bağırıyorsun ya o öyle.
Sen azarlıyorsun.
Ama ne yapayım ben ee, bazen...
Tam da Özge diyor şaka yaptım dedi.
Arkadaşlar şimdi amcamı bulmuşken ben kendime yeni yıl hediyesi olarak Bir e, öğrenci olarak bir yazıcı almam lazımdı. Biliyorsunuz sürekli amcama gidiyorum ve iki yüz, üç yüz, dört yüz sayfalar amcama yaptırıyordum. Amcam diyor ki ben gene yapardım, sıkıntı yok dedi ama işte e, e, artık belli bir yerden sonra dedim tamam bu kadar fazla.
Biliyor musun? Patrona çok önemli.
<laughs> Dedim sürekli sürekli amcama yük olmayayım. Şimdi onu bulmuşken iki dakika yaptırtıyorum. O da bana kızdı tabii niye böyle bir marka aldın diye. Çünkü bunların şeyleri e, şey patrona ne Türkçesi? Patruşka mı diyeyim?
Mürekkep mi oluyor?
He, mürekkep. Öyle bir şey. Aynen mürekkep. Aynen. Mürekkebi çok pahalı. Ben buna kırk beş euro verdim mürekkebine. Yedek. Mesela buradaki sadece elli tane falan yapar dedi.
Ah Ömer onu bana ver.
Onu o küçükmüş içindeki galiba. İki tane çıkmadı mı içinden?
Sen şu.
He tamam. Bunlar galiba birazcık daha fazlaymış.
Aber du zahlst viele Geld.
Ben şimdi buna bunun sayılarına göre Amazon'dan, eBay'den falan bakacağım ya.
Ben kalkıyorum ya, saat dokuz olmuş.
Bakalım, böyle bir şey aldım arkadaşlar. Aslında şey olarak seksen beş euroydu bu.
Benim işlerim var, yarın misafirim gelecek. Akşamdan pasta yapacağım.
Yani makinenin kendisi seksen beş euroydu. Beyaz olaydı iyiydi ama beyazları...
Akşamdan mı yapacak?
Amca bunlar ne kadar pahalı ya şeyler.
Yarına kadar iyi olması için akşamdan yapmam lazım.
Özlem.
Dan adam bir göstermeye başladı.
O da yarım saat buzdolabı fırında piş.
üç yüz beş yüz dedim.
Onu yaparken
Hallo?
Heyecansız değil mi?
Özlem sen amcayla
So
ben hissediyorum.
git.
teuren möchte ich nicht haben dedim.
Televizyonu açıyorum yine.
Hani alt tarafı bana dedim ganz normal dedim P D F'ten dedim bir şeyler ausdrucken
Mutfakta işlerimi yapıyorum.
Sen amcayla gideceksin.
yapacağım.
Bu Druck almaya. Den Drucker wirst du nicht lange benutzen.
Aşağı alt kat yapsaydın, kalkıverirsin.
Die Patronen sind zu teuer.
Yukarı.
Dedim ama ich
Annemin odasına
Ama bunun
brauche nur für ein paar Monate dedim.
Bir odada yatıyordu ama ben artık belim ağrıyor.
O da bana bunu al o zaman dedi.
Yatak yok ki, böyle koltuk var.
kimse almıyor bunlar. Bizim
Annemin
Yukarıda.
Chip.
yatağında yatıyorum ben de.
Ama ich glaube, den Chip kann ich selber ausbauen.
Ha, yukarıda yatak yok mu senin yanında?
Böyle koltuk var, koltukta yatıyorum.
Bir bakmam lazım. Die Patronen kriegt man auch zu.
Yatak almadık mu? Annem
Çipini bak.
Okay.
yatağı attıydı.
Bakayım çipine çıkarırım ben bunun çipini ya.
Benim geldiğinden annesinden.
Canon.
<laughs> Attı verdiydi.
Ja ja die Chip.
Şu anda var ya, biz de kalkalım bıraktım da devam değil de.
Ach du Scheiße, da habe ich was vergessen.
Aşağıda o koltuk var ya, onu o, o,
He?
Öbür günde bir şey unuttum.
oraya çekecek.
Bir dakika.
Ha.
Yani zaten onu sizin için aldıydım ya, onun üzerine matras gene koyun.
Nein, çıkardım galiba onu da. Neyse bir bakayım.
Neyse böyle işte arkadaşlar. Şimdi bu da e, şeyle çalışıyor.
Onu öbür tarafa çekip koltuğu açacağız.
W L A N.
Devam değil,
Wi-Fi ile çalışıyor.
Tabii ki de kalırsınız.
Şimdi bir şey yapayım diyorum. Bir sürü şimdi hafta sonu sınavım var.
Boah, komm Alter.
Ders notları çıkarmam lazım.
Abla video
Yo
Tamam çıkarmış.
çekiyor mu?
çıkartmışsın ya.
Hı.
Çipini
Ne oldu?
Şey ben gidiyorum.
o ne biçim ders lan?
Ha ha. Şey o.
Özlem.
Ya.
elli, elli şeyden şu anda kırkı düştü sana söyleyeyim. Bundan bir tane daha geliyorsun Özlem, tamam.
Biter mi dersin hemen patronası?
Bu, bu kız mı erkek mi?
Bakayım.
Bence.
Normal insan ya o şu an.
Elleme.
Ey!
Aha bir tane daha geldi. Yok kız, şaka.
Nein nein, ondan sonrası artık ders notları.
Özlem bak şimdi ben bunu böyle yapıyorum.
Ya.
Aa, bana yazıyor.
Sana mı yazıyor Ömer?
Ee, bana yazdı bile.
Ömer bunları elleme, tamam mı?
Tamam, biraz zor oldu kurmamız ama yaptık.
Yo kolay aslında.
Yani gerçi kolay oldu, bir şey olmadı.
İlk defa böyle kolay kurdum.
Anne gitti bile.
Lan bu ne?
Kendisi gitti.
Neyse bakalım, bir şeyler yaptık. Evet, canlarım benim, dedemleri şimdi uğurladım. Ömer Halis hemen tabii bir puding çıkardı. Ee, yazıcıyı hallettik.
Puding değil, yok.
Tamam, yoğurtmuş. Ee, bir yandan şimdi böyle ders notlarım çıkarken onun yerini de oraya ayarladık, oraya koyduk. <laughs> Bunlar.
Benim dersim
Ben pahalı şeyleri hep böyle evin en üst yerlerinde saklıyorum. Her zaman vermiyorum oynamaları için. Efendim.
Bugün dersim bitti mi?
Evet aşkım, bugün dersim yok, tamam mı?
Son bir kesim var.
Ya onları sakın elleme. Böyle bakalım, onları çıkarırken ben de şimdi bunları mutfağa kaldır kaldırayım. Çocuk odasını görmek bile istemezsiniz.
Hayır, göstermiyorsun, gösterme.
Telefonları... Tamam, göstermiyorum çünkü burayı benim çocuklarım şimdi on dakika içerisinde toparlayacaklar. Mutfak temiz, mutfakta bir şey yok. Bir iki bardak falan var. Çayın altını kapatabilirim. Ama e, aynen bir çay daha içerim. Ee, böyle bakalım. Buraları bir halledelim. Ondan sonra kapanışta sizlerle <laughs> başımdan da bunu çıkarıverdim hemen. Dur buraya koymayayım. Ee, kapanışta birazdan evleri bitirdikten sonra görüşürüz. Çok şükür tabii ki de evleri full bir şekilde topladım, süpürdüm, sil, yok silmedim, süpürdüm. Mutfağımı full hallettim. Çok şükür bakın burası kalmış ama orayı da inşallah yarın full bir şekilde yaparım. Her taraf tabii ki de süpürüldü. Çocuk odası komple toplandı. Orayı da süpürdüm. Şimdi ama çocuklar uyuyorlar ve burası. Çok şükür. Elhamdülillah. Ay bu güllerim artık bunların yerine yenilerini alma vakti gelmiş. De geçmiş bile. Camları hep açtım. Çocuk odası hariç. Ee, çünkü ev inanılmaz bir şekilde balık kokuyor. Bu balık yapması, yemesi çok güzel, çok hoş da. Ah, sonra işte e, evde böyle üç dört gün kokusu <laughs> geçmiyor. Neyse bakalım. Ay. Öf, vallahi uykum geldi ama bana şu an uyku haram. Bu kahvemi içeceğim. Kahvemi içerken de videomu editleyeceğim. Ee, ondan sonra da işlerim devam ediyor. Ee, yarın için tekrardan geceden bir video başlatacağım. Ama önce bunu bir kapatalım. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki vlogda, yarın senenin son gününden, iki bin yirmi bir yılının son gününden e, videomla sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.